Merhaba arkadaşlar, Mekiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size harika mı harika, çok güzel bir peynirli poğaça yapacağım. O kadar güzel ki kıtır kıtır ağızda dağılan bir poğaça olacak. Malzemeleri sayıyorum. Bir paket sana yağı, 3 yumurta, bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 kabartma tozu, aldığı kadar un, beyaz peynir, lor peyniri karışımı güzel oluyor. Yani sade beyaz peynir de koyabilirsiniz. Aldığı kadar da peynir. Bu kadar malzememiz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Evet, malzemeleri tek tek bırakıyoruz. Yağımızı, bir bardak sıvı yağımızı, bir bardak yoğurdumuzu, 3 tane yumurtamızı, 2 tane sarısını bırakıp aklarını, diğer aklarını bırakıyoruz. Tuzunu bırakıyoruz. 2 tane karbonat tozunu bırakıyoruz. Evet, hepsini karıştırdıktan sonra unumuzu azar azar bırakacağız tabii ki. Evet, unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Ben aldığı kadar un dedim ama sizin için bardak ölçümü de yapacağım. Şu an 2 tane bıraktım. 3 oldu. 4. Ama çok güzel bir poğaça yani.
5. Toparlanmaya başladı hamurumuz. Zaten kulak memesi kıvamında. Bir yarım bardak daha bırakmak istiyorum şu an. Tam 5,5 oldu. 5,5 bardak. Evet, yoğurduktan sonra şöyle bir kıvamı var. Kulak memesi kıvamında. Küçük parçalar halinde alıyoruz. Yuvarlak yapıyoruz. Çok büyük olmasın, ceviz büyüklüğünde. Evet. Böyle içine peynir koyuyoruz. Kapatıyoruz böyle. Böyle tepsimize diziyoruz. Evet, poğaçalarımızı bitirdik güzelce. Şimdi ayırdığımız yumurta sarılarını sürüyoruz. Sonra 170 dereceli bir fırına atacağız. Ayarlıyoruz. Fansız, alt üstü. Evet, bitti poğaçalarımız. Hemen fırına götürüyoruz. Evet, poğaçalarımız çok güzel pişti. Tam 40 dakika fırında kaldılar. Tabii ki fırından fırına değişen süreleri oluyor. Yani sizin değişebilir fırınınız, hani kaç dakika pişiyor ona göre bakarsınız. Çok güzel kıyır kıyır bir poğaça oldu. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.